Kardeş ha.
Çömez yıkmayacaktınız ya.
Vah babam, vay garibim vay. Ezik yatsın yatsın dur. Ezik.
Öldü lan durun lan elleme.
Ah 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 ah. İşte geberdi alçak. Nasihat verirsin ha bize.
Kaldır hala. Hadi biz kaçalım lan.
Ya sikeceğim yapacağınızı şey ya, amına sokarım ya.
Tamam.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Dini imanıma hepinize de bir tekme kursam var ya yuvarlarım atarım ha.
Lan hayvan gibi vuruyorsunuz ya. Dinime imanıma hepinizi vururum ha. Babam. Nasihat veriyorum.
Sikerim ha. Bu senin yapacağın. Öyle mi yaptın lan? Ayağıma vurdun lan.